Aşağıda bir trafik ışık sisteminin döngüsü gösterilmiştir. Bu sistemde önce kırmızı ışık otuz saniye, daha sonra sarı ışık on saniye ve ardından yeşil ışık yirmi beş saniye süresince yanıyor. Yeşil ışıktan sonra sarı ışık tekrar on saniye yanıyor ve sistem bir döngüsünü tamamlayarak zaman kaybı yaşamadan çalışmasına devam ediyor. Buna göre bu sistemde sarı ışık yanıyorsa sistemin çalışmaya başlamasından itibaren geçen süre aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada öncelikle sistemin bir döngüsünü kaç saniyede tamamladığını bulalım. kırk, altmış beş, bunu daha eklediğimizde yetmiş beş saniyede sistem bir döngüsünü tamamlamaktaymış arkadaşlar. yetmiş beşin katlarını düşünelim o halde. yetmiş beş, yüz elli, iki yüz yirmi beş ve üç yüz saniyeye geldik. Görüyoruz ki seçeneklerimizde hep üç yüzün üzerine eklenmiş olan saniyeler. O halde üç yüzün üzerinden tekrar bir döngü, yani beşinci bir döngüye geçecek olursak üzerine eklemeler yapalım. üç yüz otuz saniyede, üç yüz otuzuncu saniyede artık kırmızı ışığın yanma süresi bitip sarı ışığa geçmekte. Peki burada üç yüz otuz ve on saniye sonrası üç yüz kırk saniyeyi düşündüğümüzde bu aralıkta bir değer seçeneklerde var mı inceleyelim. Mevcut olmadığı için devam ediyoruz. üç yüz kırk, yirmi beş saniye daha yeşil ışık için eklediğimizde üç yüz altmış beş saniye ve tekrardan diğer bir sarı ışığımıza geldiğimiz için on saniye daha ekleyelim. Bakalım buradaki sarı ışığın yandığı ihtimalini düşünürsek bu iki aralıkta, yani üç yüz altmış beş ile üç yüz yetmiş beş saniyeler arasında bir değer varsa bu kadar süre geçmiş olabilir diyebiliriz. Baktığımız zaman C seçeneğinde üç yüz yetmiş saniyeyi görüyoruz. O halde üç yüz yetmiş saniye boyunca bu sistem çalışmış olabilir diyoruz. Doğru yanıtımız C seçeneği üç yüz yetmiştir.